Ormanda ava çıktı bir ayıyla bir aslan. Körpe bir kuzu geldi sürüsünden ayrılan.
Hamle yaptılar hemen ikisi aynı anda, küçük körpe kuzunun dönerek etrafında.
Ayı yere devirdi kuzuyu pençesiyle. Aslan da boğazladı sipsivri dişleriyle.
Zavallı kuzu orada hareketsiz kalmıştı, sürüden ayrılmanın cezasını bulmuştu.
Ancak niyeti yoktu kuzuyu bölüşmeye. Aslanla ayı hemen başladı dövüşmeye.
Saatlerce dövüşüp yorgun düştü ikisi, çalılar arasında gözlüyordu birisi.
Yarı baygın yatarken aslanla ayı yerde, tilki koşarak kaptı kuzuyu bir hamlede.
Aslan ile ayının dermanı kalmamıştı. Tilki ağzında kuzu oradan uzaklaşmıştı.
Ardından bakan aslan ayıya şöyle dedi.
Biz yakaladık ama kuzuyu tilki yedi. Madem beraber tuttuk, keşke dövüşmeseydik. Seninle aramızda kuzuyu bölüşseydik.